Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BeamNG oyununda nasıl araba, nasıl harita yüklenir bunları size göstereceğim. Hemen uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle benim mod yüklediğim siteleri sizlere göstereceğim. Öncelikle Modland sitesi. Bu site üzerinden araçları ve haritaları indiriyorum genelde. Bunun dışında BeamNG'nin kendi internet sayfası üzerinden yüklüyorum. Ve son olarak da World of Mods sitesi üzerinden yüklüyorum. En çok Modland sitesini kullanıyorum. Öncelikle buradan istediğimiz arabayı seçiyoruz. Volkswagen Polo. Buradan hemen sayfayı aşağı çektiğimizde link oluyor. Bu linke tıklıyoruz. 5 saniye diyor. Burada reklamları kapatıyoruz yüklenirken. Tekrar bu linke tıkladığımızda indirme sayfası açılıyor. Burada Download'a tıklıyoruz. Reklamlar açılıyor. Açılan reklamları kapatıp tekrar Download'a tıklıyoruz ve indirme başlatılıyor. İndirilirken aynı yine bu Modland sitesi üzerinden yine farklı araçları kontrol edelim. Sitede böyle tıklayınca reklamlar açılıyor. Bu reklamları tekrar kapatıp işlemimize devam edebilirsiniz. Sonra harita kısmına girelim. Burada haritalar var. Örnek veriyorum. Burada haritalar girdikten sonra istediğiniz haritayı seçip yine aynı şekilde bunun da indirme linkine tıklayarak indirebilirsiniz. Onu da örnek olarak gösterelim. Modland sitesinde araba ve harita haricinde yükleyebileceğiniz farklı traktör, uçak, tır bunlar da mevcut. Bunları da hemen sol tarafta örnek veriyorum tıra tıklayarak buradan tırları da indirebilirsiniz. BeamNG'nin sitesi üzerinde buradan moda tıklıyoruz. Burada açılan sayfa üzerinde araç indireceksek buradaki Vehicles yazısına tıklıyoruz. Buradan istediğimiz aracı, örnek veriyorum burada otobüs gözüküyor. Bu otobüsü indirmek istiyorsak iki katlı otobüsümüz bulunuyor. Buradan hemen Download Now diyerek indirebiliriz. Bu kendi sayfası üzerinde reklam vermiyor. Direkt burada Download'a tıklayarak indirebiliriz. Son olarak World of Mod sitesi üzerinden kontrol edelim. Buradan istediğimiz aracın markasını seçip indirebiliriz. Ben şu anda tabii ki BMW'yi seçiyorum. Geldiğimizde bu araçlar böyle, istediğiniz araçları indirebilirsiniz. Tabii her araç bulunmuyor internet sayfaları üzerinde. Buradan eski kasa bir BMW'yi seçiyorum. Sayfayı aşağı çektiğinizde Download bulunuyor. Buna tıklıyoruz. 27 saniye diyor. Bunu bekleyip bunu da aynı şekilde indirebiliriz. Buraları tabii hızlı geçelim. Sizi de bekletmeyelim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Şimdi yükleme işlemine geçelim. İndirilenler kısmını açıyoruz ve oyunun yüklü dosyalarına göz at diyoruz. Steam'den buna girebilirsiniz. Özellikler, yüklü dosyalar, göz at diyoruz.
Steam sayfasını kapatabiliriz. Burada açılan sayfa üzerinde Content, Vehicles kısmına sadece arabaları, buraya arabaları atıyoruz. Levels kısmına da indirdiğimiz haritaları gönderiyoruz. Vehicles kısmına indirdiğimiz dosyaları kopyalayıp değil keserek, hepsini seçip keserek bu Vehicles kısmına yapıştırıyoruz. Bu arada ben haritada indirmiştim. Harita indirdiğimi unuttum. Haritayı da arabalar kısmına attım. Bu yüzden o harita açılmayacaktır. Tekrar bu durumu düzeltmedim. Siz harita indirdiyseniz onu levels kısmına atmanız gerekiyor. Şimdi oyunumuzu açıp kontrol edelim. Oyun içerisinde serbest sürüşe tıklayarak indirdiğimiz haritaları görüntüleyebiliriz. Buradan indirdiğimiz araçları üstte araçlar kısmından görüntüleyebiliriz. Biz en son Polo indirmiştik. BMW indirmiştik, otobüs indirmiştik. Onların hepsi burada gözüküyor. İndirdiğimiz araçlardan Volkswagen Polo'yu bulalım. Aşağılarda olması gerekiyor. Evet, Volkswagen Polo'yu tıklıyoruz. Ve oyun içerisinde motor hacmine kadar değişiklik gösteren yamaları mevcut. Buradan istediğimizi seçip sürüşe başlayabiliriz. Bu araba otomatik, o yüzden herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Ve Volkswagen Polo bu şekilde arkadaşlar. Ana menüden garaja tıklayarak burada indirdiğimiz araçları buradan da görüntüleyebiliriz. Daha sonra teste tıklayarak bu aracı test edebiliriz test haritasında. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İndirdiğim sitelerin linkini aşağıda açıklamaya bırakıyorum. Oradan istediğiniz araçları indirip oyununuza yükleyebilirsiniz. Yine merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın.